Hatay'ın İskenderun ilçesinde düzenlenen baskında metruk bir binada kumar oynadıkları belirlenen dört kişiye dört bin dokuz yüz lira para cezası kesildi.
Dur dur dur. Ulan dur dur dur.
İskenderun İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri Esentepe Mahallesi'nde metruk binada kumar oynandığı istihbarat üzerine harekete geçti. Düzenlenen operasyonda kumar oynadığı tespit edilen dört kişiye toplam dört bin dokuz yüz lira idari para cezası uygulandı. Yeni tip koronavirüs kovid on dokuz tedbirlerine uymayarak maske takmayan sekiz kişiye de yedi bin iki yüz lira para cezası kesildi. Operasyonda altı yüz yetmiş dokuz iskambil kağıdı ve masada toplanan altı bin dört yüz liraya el konuldu.
Bayram şefim videodayım.
Operasyon polis kamerasınca kaydedildi. Görüntülerde masada kumar oynayan kişilerin polisi görünce etrafa koşuşturmaları ve bazı kişilerin de pencereden atlayarak kaçmaya çalıştıkları görülüyor.
Dur dur dur. Ulan dur dur dur. Dur dur. Dur. Duvara, duvara elini koy. Elini koy duvara, elini koy.